Aa çocuklar. Ay iyi ki yakaladım sizi.
Yeşil şeffaf tavşan.
Aa saatin geldi, servisin gelmek üzere. Hadi çabuk çabuk baykuş kız çabuk. Bana ne ya, bana ne, bana ne. Gitmeyeceğim ben bugün okula. Bana ne, bana ne. Kızım okula gitmeden olur mu hiç? Arkadaşlarından uzaklaşırsın, derslerini kaçırırsın. Hadi benim güzel yavrum. Git gel, benim sana bir iki tane sürprizim olacak. Tamam mı? Üf, tamam anne tamam. Aa bak servisinde gözüktü. İşte geldi servis. Bak bakalım arkadaşların da gelmiş mi? Baykuş kız bak ben nereye çıktım. Aa Romeo ne yapıyorsun öyle? Çok tehlikeli. Çabuk oradan in aşağı. Bana ne bana ne inmeyeceğim işte bana ne bana ne. Aa evladım kötü örnek oluyorsun. Çabuk in oradan aşağı. Anne boş ver ya. Ama bize örnek olacak. Hep zaten böyle garip garip şeyler yapıyor işte. Romeo in aşağı oradan in aşağı. İnmeyeceğim işte. Bana ne bana ne. Burada gitmek çok eğlenceli.
Araba seni giderken düşürür oradan.
Ben düşmem ki. He he düşmem ki. Romeo ya. Neyse tatlım hadi görüşürüz. Öpeyim seni. Teşekkür ederim anneciğim. Bay bay. İyi dersler. Ders dinlemeyi unutma tamam mı? Tamam anneciğim. Hadi sen artık içeri girebilirsin. Tamam hadi öpüyorum bay bay. Ben de senin arkana oturdum. Oh ben burada gideceğim işte ne kadar keyifli. İn oğlum aşağı bir de başına bir iş gelecek ya. Ay iyi ki yakaladım sizi. Ta bizim evden beri koşturuyorum. Ay nefes nefese kaldım valla. Beni bekleyin beni bekleyin. Aa Romeo senin ne işin var orada? Ehe burada gideceğim okula. Orada gidilir mi ya? Bir de başına bir iş gelir. Bana ne burası çok eğlenceli. Romeo sen de hep yaramazlık yapıyorsun he.
Ya içine düşersen?
Alsın gene de eğlenceli. Neyse ben de servise bineyim de hadi gidelim artık. Hadi bakalım gençler hazırsanız gidiyoruz artık. Romeo in oradan çabuk aşağı. Üf ya herkesi bugün benim buraya binmeme taktı ha. Tamam tamam iniyoruz ya. Otur çabuk yerine Romeo. Şoför abla oturdum tamam. Hadi bakalım hazırsanız servis kalkıyor. Aa çocuklar. Ne oldu şoför abla? Lastik patlamış maalesef. Hmm, üzgünüm. Arabadan inmeniz gerekiyor. Ya neden arabadan inmemiz gerekiyor? Çünkü yardım çağıracağım ve lastiği değiştireceğim. Hadi inin bakalım. Ben de bagajda bir şeyler vardı. Size onları ikram edeyim. Aa süper süper gerçekten. Ha ha ben gene buraya çıktım ki. Ha ha. Romeo in oradan aşağı. Bak arkadaşlarına bir şeyler vereceğim. Sen de onlarla birlikte bakarsın. Bana ne? Burası çok güzel. Manzarası da güzel. İnmeyeceğim buradan. Üf, ne yaramaz çocuk ya.
Ya içine düşerse? Ya trafik kazası olursa?
Çocuklar, arabada her zaman bir iki tane eğlencelik atıştırmalık bulunduruyorum. Size şimdi onları vereceğim. Zaten burası cadde üzeri değil. Onlarla oyalanırsınız. Tamam mı gençler? Alın bakalım. Bu bir, bu iki.
Bu kek.
Bu veriyor. Bu da bisküvi.
Evet, siz bunları açarken biz de patlayan lastiğimizi yaparız. Tamam mı çocuklar? Hadi size iyi eğlenceler. Ben hemen buradayım. Ay ben de bugün okula gelmek istemiyordum ha. İyi ki de gelmişim. Baksana ne değişik şeyler oluyor. Hakikaten ya. Hadi bunları açalım ve yiyelim.
İlk önce bundan başlamıyorum, bundan başlayalım. Bakalım ne çıkmış.
Bakalım şeffaf yumurtamızdan neler çıktı. Çok güzel bir deniz manzarası. Kayalıklar var, köpükler var. Çok güzel. Bir tane de böyle bir oyuncağımız çıktı.
Bakalım kuralım.
Oyuncağımızın kurma yeri yok. Fakat kendi kendine gidebiliyor. Çek bırak bir araç bu. Çekiyoruz ve bırakıyoruz. Bakalım bu yumurtadan neler çıkacak.
Araba.
Evet, çok güzel bir araba.
Ve kırıcı.
Sarı ve kırmızı.
Sarı kırmızı.
Oo, bir de çok güzel bir oyuncağımız çıktı.
Bu bir tavşan.
Evet, tavşan. Tavşan ne renk?
Yeşil.
Evet, yeşil renkli bir tavşan.
Şeffaf.
This old man came rolling home.
Yeşil şeffaf tavşan.
Evet, iki tane de gözleri var. İki tane kulağı var. Dört tane de ayağı var.
Rolling home. This old man, he played nine, he played knick-knack on.
Nasıl gençler, iyi eğleniyor musunuz? Ay, bugün okula gitmeyeyim demiştim ama iyi ki gelmişim. Harika sürpriz yumurtalar bunlar. Gerçekten çok memnun oldum yani. Biraz da atıştırmalık yiyin. Bizim de zaten az bir işimiz kaldı. Ben meyveli yoğurdu yemek istiyorum. Meyveli yoğurdun üzerinde Karlar Kraliçesi Elsa var. Şekerlerimiz ne renk?
Kırmızı, turuncu ve sarı.
Evet, çok güzel şekerlerimiz var. İçine döküyoruz. Hadi gençler, işimiz bitmeye başladı. Toparlanın, okula gidiyoruz. Ya ama biz çok güzel eğleniyorduk. Neyse, daha güzel bir zamanda piknik yapmaya da çıkarız. Ay gerçekten ne güzel olur ha. Tamam peki, geliyoruz şoför ablacığım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın, bay bay. Bay bay, hoşça kalın.